Merhaba sevgili arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bugün 4. sınıf eşitlikler ve matematiksel ifadeler konusunu öğreneceğiz. Bu konunun mantığına baktıktan sonra uygulamamızı yapacağız ve pratik olarak bu işlemleri hızlıca nasıl yaparız ondan bahsedeceğiz ve 3 örnekte pekiştireceğiz. Ondan sonra işleri birazcık daha karıştırıyoruz artık. Daha zor alıştırmalarımızı yapacağız. Aynı zamanda eşitsizlik olarak verilen bir ifadeyi de nasıl eşit hale getiririz? Bunu açıklama şekline nasıl yazarız? Bunu da öğreneceğiz. Videomuzu beğeneceğiz, paylaşacağız ve en sonda bunun arkasında şimdi göstermiyorum. Size sorduğum sıra sende sorusu var. O soruyu da çözüyorsunuz. En güzel yorumu da sabitliyoruz canlar. Mantığıyla başlayalım. Şimdi demişiz ki soru işareti artı 7 demiş, 19 demiş. Şimdi eşitliklerde şunu bilmemiz gerekiyor canlar. Nedir o? Buradaki eşitliğin sol tarafındaki ifade ile sağ tarafındaki ifade aynı sayı olmalıdır. O zaman şunu anlıyorum ki sağ tarafı 19 olduğuna göre benim sol tarafı da 19 olması lazım. Hocam soru işareti artı o 7 diyor burada, 19 değil. O zaman 19 yapmamız lazım. Burada soru işareti demek ki burayı 19 yapması gerekiyor. Yani ben 7 ile neyi toplarsam 19 yapar, bunu arıyorum burada, tamam mı? Bu ifade aynı zamanda hani biz toplama işlemlerinde veya çıkarma işlemlerinde görmüştük. Şöyle alt alta yazdığımızda verilmeyeni buluyorduk ya. O ifadeyle aynı şey demek. Bu da aklınızda olsun canlar, tamam mı? Mantığı buradan geliyor yani. Şimdi bakalım nasıl yapacağız, nasıl bulacağız bu soru işaretini? Şöyle bulacağız. Bakın ben 7'ye kaç eklersem 19 eder. Bunu bulmak için 19'dan 7'yi çıkarmalıyım değil mi? Yani işlemin tersini yapmalıyım. Şuradaki işlem var ya, buradaki işlemin artı 7 işleminin tersini eksi 7 yapmalıyım ben bunu. Öyleyse 19'dan 7'yi çıkarırsak 9'dan 7 çıktı, 2 kaldı. Bir de aşağıya indi. Demek ki soru işaretimiz kaçmış? 12'ymiş diyoruz canlar. Tamam. Bu mantığıydı. Şimdi uygulamaya geçelim. Biraz daha detaylandıralım. Bu sefer bakın her iki tarafta da böyle tam net ifadeler yok. O zaman ne yapacağız? Soru işareti artı 8 eşittir 17 artı 23 demiş. Şimdi burada bir tane bilinmeyen benim bir sayım var ya. Bu bilinmeyen sayım olan tarafı ellemiyorum önce. Bu tarafla işlem yapıyorum. Şimdi 17 artı 23 diyor bu tarafta. Öyleyse 17 ile 23'ü topluyorum. Bu tarafı aynı şekilde yazıyorum. Hiç değiştirmeden yazdım. Soru işareti artı 8'i buraya yazdım tekrar. Eşittir dedim, gene eşittirimi koydum ve 40 dedim. Tamam mı? Bak şimdi buradaki ifadeyle buradaki ifade aynı oldu değil mi? Sadece sayılar değişti. Şimdi ne yapacağız? 40. 8'de kaçı toplarsam ben 40 eder. 8'e kaç eklersem 40 eder. Bu soru işaretimizin cevabı bu olacak. Öyleyse demin yaptığımız gibi buradaki işlemin tersini yapıyoruz. Yani ben ne yapmam gerekiyor? 8'i çıkarmam gerekiyor. Öyleyse soru işaretinden 40 eksi 8 diyoruz.
Soru işareti eşittir. 40'tan 8 çıkarsa da 32 kalır. Cevabımız 32 olarak buluyoruz. Şimdi pratiğe gelelim. Artık burada bu işlemlerin mantığını anladıktan sonra eğer toplama çıkarma işlemlerinde çok iyiyseniz, bölme çarpmada çok iyiyseniz bu pratik sizin çok işinize yarayacak canlar. Tamam mı? Birazcık daha zayıfsanız eğer, hani daha geliştirmemişseniz tam olarak bu ifadeyle de aynı şekilde uygulama ifadesiyle çözebilirsiniz soruları. Hiçbir problem olmaz. Aynı şeyi yapacağız. Biraz daha kısa yöntemi sadece. Soru işareti artı 17 eşittir 92 eksi 32 dedi ya. Şimdi bak buradaki ifadeyi ben bu tarafa ne yapmalıyım? Eşitliğin diğer tarafına ters işlemle atmalıyım. Yani burada toplama dediyse toplamanın tersi nedir? Çıkarmadır. Çıkarma olarak atmalıyım. Çıkarma deseydi toplama olarak atacaktım. Çarpma deseydi bölme olarak atacaktım. Bölme deseydi çarpma olarak atacaktım. Tamam mı? Bak toplamanın tersi çıkarma veya çıkarmanın tersi toplama. Tamam mı? Çarpmanın tersi çağ diyelim buna. Tamam mı? Bu da çığ olsun, çıkarma. Çarpmanın tersi bölme, bölmenin tersi de çarpma canlar. Anlaştık mı? Bu ifadeler bu şekilde. Bunları söyledikten sonra sorumuza tekrar bakalım. Soru işareti artı 17'deki buradaki artı 17'yi buraya eksi 17 olarak koyduk. Ne oldu ifademiz? Direkt olarak artık bu şekilde oldu. Hatta direkt bunu yazmadan şunu şöyle silip buraya eksi 17 yazabilirdik. Tamam mı? Hani boşu boşuna böyle yazıp vakit kaybetmeden daha böyle tabii o ileriki zamanlarda daha böyle pratikleştirdikçe. Şimdi 92'den 32 çıktı, 60 kaldı. Sonra eksi 17 vardı. O eksi 17'yi de buraya yazdık tekrar. 60'tan 17 çıktı. 43 kaldı. Dediğim gibi bunda biraz zorlandıysanız eğer gene bu ifadeyle çözebilirsiniz. Şimdi örneklerimizi yapalım. Daha da pekiştirelim konumuzu. Birinci örneğimize bakalım. Demiş ki 18 bölü 2 eşittir soru işareti artı 5 demiş. Şimdi 18'i 2'ye bölmem lazım önce, değil mi? Çünkü burada bilinmeyen ifade var. Bilinmeyen tarafı ne yapıyordum canlar? Hiç ellemiyordum. Yazıyordum aynen soru işareti artı 5. Şimdi 18'i 2'ye bölerse kaç tane var içinde? 9 tane var değil mi? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. 9 kere saydık. 9 kere var. Şimdi soru işaretiyle 5'i toplayınca artık 9 ettiğini biliyorum. Tamam. Burası 9 sa burası da 9 olmak zorunda. Neden? Çünkü burası eşit demek. Tamam mı? Eşit demek aynı demek. Tamam? İki tarafta aynı demek. İki tarafta birbirine eşit demek. Öyleyse ben soru işaretiyle yani 5 ile kaçı toplarsam ben 9 eder? Bir düşünün bakalım. Şimdi normal işlem şeklinde yaparken nasıl yapıyorduk bunu? Demin burada gösterdiğim şekilde buradaki artı 5'i buraya eksi 5 olarak götürüyorduk değil mi? Öyle yapmadan da yapabiliriz ama bunu. Çünkü sayılar birbirine çok yakın ve çok küçük sayılar. 5'ten sonra sayıyorum bak. 6, 7, 8, 9. Kaç tane saydım? 4 tane saydım. Demek ki soru işareti 4'tür diyorum canlar. Diğer türlü çözelim. Sayılar büyük olsaydı ne yapacaktık hocam diyorsunuz değil mi? Şimdi getiriyorum buradaki artı 5'i buraya. 9 Eksi 5 oldu artık. Değil mi? Artı 5'ti ya. Hani 9 eksi 5 oldu. Ortadaki eşittirimi yazıyorum buraya. Eşittir soru işareti. 9'dan 5 çıktı. Kaç kaldı? 4 kaldı. 4 eşittir soru işareti. Bak soru işaretimizi bulduk yine 4 olarak tam. Burada da 4 bulduk. Burada da 4 bulduk. Şimdi ikinci örneğimize bakalım. 8 çarpı soru işareti eşittir 70 eksi 14 demişiz canlar. Bakın burada bir şey daha söylemek istiyorum. Bu iki ifade var ya. Bak birbirine eşitti ya. Hani bunu unutursan şöyle aklında kalsın diye söyleyeceğim. Bak şimdi ne yapacağız? Neye benzedi? Eşit kollu teraziye benzedi değil mi? Evet kesinlikle. Aynı terazi gibi, tamam mı? Öyle düşün. Burası ne kadar ağırsa burası da o kadar ağır olmak zorunda. Burada ne kadar sayı varsa burada da o kadar sayı olmak zorunda, tamam mı? Hani bunu böyle düşün. Eşitlik demek bu demek aslında. Başka hiçbir zorluğu yok. Şimdi 8 çarpı soru işareti eşittir 70 eksi 14 dedik ya. Biz önce bilinmeyen tarafı ellemiyorduk. Aynen yazıyorduk. 8 çarpı soru işareti dedik. Eşittir 70'ten 14 çıktı. Kaç kaldı? 56 kaldı. 8 ile kaçı çarparsam bu sefer çarpma işlemi geldi bak. 56 yapar. Şimdi 8 ile kaçı çarparsam tahmin et bir. Önce bir tahmini kullanalım, tamam mı? Hani böyle diğer işlemi yapmadan önce şurada mesela bunu diğer tarafa atmadan önce bir tahminimizi kullanalım. Çünkü zaman bizim için çok önemli. Özellikle sınavlarda daha hızlı yapmak için bir şeyleri ne yapmak lazım? Tahminimizi geliştirmek lazım. Mesela 8'de 5 deseydim 8 kere 5 40 yapar. Olmadı. 8 kere 6 48. 8 kere 7 56. Ha bak bulduk. Soru işareti neymiş? 7'ymiş demek ki. 8 kere 7 56 yapıyor çünkü. Diğer türlü nasıl yapardık? Hani biz buradaki ifadeyi ne yapıyorduk? Çarpı 8'i bu tarafa tersi olarak atıyorduk. Çarpmanın tersi neydi? Bölmeydi. Öyleyse ben 56'yı 8'e bölecek miyim hocam? Evet böleceksin. Soru işareti eşittir 56 bölü 8 oldu. 56'yı da 8'e bölersek içinde 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 7 tane saydık. Demek ki soru işaretimizi yine burada aynı şekilde 7 olarak buluyoruz sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi gelelim örnek 3'e. Bakın 40 eksi 7 eşit değildir. Allah Allah. 80 bölü 2'ye demiş. Şimdi eşit değildir demiş bu sefer. Ne yapacağız? Eşit yap diyor bize. Ha bak yapacağımız şeyi öğrendik. Bunu biz eşit yapmamız lazım. Yani diyor ki buradaki sayıyla buradaki sayıyı bir şekilde aynı yap diyor bana, değil mi? Yani bunu aynı yap. Ben bunun aynı olmasını istiyorum diyor. Peki yapalım. Şimdi işlemleri yapalım mı önce? İşimiz kolaylaşsın değil mi? Ne tarafa ne ekleyeceğiz, ne çıkaracağız? Hani bunu bulmak için 40'tan 7 çıktı, 33 kaldı. 33 eşit değildir 80 bölü 2. He, bak şimdi bunu kısa yoldan bölelim mi? Bak 8'de 2 kaç defa? Sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 4 defa. O zaman bu gitti. Burası 4 kaldı. Burası 40 oldu. Bu da kısa yoldan bir bölme işlemi. Ya da şurada hadi uzun uzun bölelim, kafanızı karıştırmayayım çok fazla. 8'de 2 4 defa. 4 kere 2 8. Çıkardık 0. 0 da getir koyduk. Gene 40 çıktı bak, gördün mü? Şimdi 40 yazdık. 33 eşit değildir 40 dedik. Şimdi canlar 33 40'a eşit değil. Doğru. Öyleyse eşit olması için benim ne yapmam lazım? Bir düşünüyorum.
Şimdi bununla bunun arasındaki fark ne? Önce benim onu bulmam lazım. Ne fark var bunların arasında? Kaç fark var sayıyorum bak. 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 7 tane saydım. Bunu diğer türlü de birbirinden çıkararak da bulabilirdim aynı zamanda. Sayılar yakın olduğu için sadece şu an saydım. Şimdi 7 fark var aralarında. Öyleyse ben ya 40'tan 7 çıkarabilirim, değil mi? Ya da bunu yapmak istemiyorsam 33'e 7 ekleyebilirim, değil mi? İki türlü de yapabilirim. Öyleyse biz ne diyeceğiz? Eşitliğin sol tarafına 7 ne yapılır? Eklenir. Ya da diğerini yapsaydık, 40'tan 7 çıkarsaydık da ne diyecektik? Eşitliğin sağ tarafından 7 çıkarılır diyecektik, değil mi? Evet canlar. Onu da öyle olsaydı, öyle yapsaydık bu şekilde bulacaktık. Eşit olmayanları da bu şekilde eşitliyoruz. Bunların da çok fazla bir farkı yok gördüğünüz gibi. Hazır mısınız? Şimdi artık işleri karıştırma vakti. İşler karışıyor. Şimdi birazcık daha hızlanacağım burada sevgili canlar. Kalemimi değiştiriyorum. 320 bölü 20 ne demiş? Eşittir 16 çarpı 5 artı soru işareti. Şimdi böyle karışık bir eşitlikte şunu bilmen lazım. Şimdi tersi dedik zaten onu. Toplamanın tersi çıkarma, çıkarmanın tersi toplama, bölmenin tersi çarpma, çarpmanın tersi bölme. Bunları zaten söyledik, artık biliyoruz bunları. Fakat bunların dışında bir şey daha var. Şimdi bir işlemi yaparken ilk önce parantez kullanılmışsa, burada yok ama hani aklınızda olsun diye bunu söylüyorum. İlk öncelik bunundur çünkü. Parantezin içindeki işlemler yapılır. Eğer yoksa çarpma veya bölme yapılır. Tamam mı? İlk çarpma veya bölmenin işlemler. Tamam. Ondan sonra toplama veya çıkarma yapılır. Tamam mı sevgili canlar? Beğenmeyi de unutmuyoruz bu arada. Çarpma veya bölme yapıyorum. İlk önce bunlar, tamam mı? Hani ilk önce çarpma veya bölme varsa bir işlemde gidip toplamayı yapamam yani. Önce bunları yapacağım, tamam mı? Bunlar bunların abisi. Tamam mı? Böyle öğrenelim. Şimdi 320 bölü 20. Tamam, burada sıkıntı yok. Sonra 16 çarpı 5 artı soru işareti. Bak burada soru işaretiyle ben toplama yapamam önce. Tamam mı? Önce çarpmayı yapmalıyım burada. Burada bunu anlıyorum. Tamam mı? Şimdi 320 20'ye böleceğiz. Sıfırlar bir götürsün birbirini, değil mi? 32'de 2 kaç defa? Şöyle bölelim. 32'de 2, 3'te 2, 1 kere 1 kere 2, 2 çıkardık. 1 kaldı. 2'yi aşağı indirdik. 12'de 2, 6 kere 6 kere 2, 12 çıkardık. 0 kaldı. Demek ki kaçmış? 16'ymış buranın sonucu. Burası 16 ise burası da 16 olacak. Başka çaresi yok. Bak buraya yazıyorum. Başka çaresi yok. Eşit olması için böyle olacak. Öyleyse 16 çarpı 5'i bulayım önce ben, değil mi? Çarpalım. 6 kere 5 30. 50 var 3.
5 kere 1 5, 3 de elde 8. Bak 80 yaptı bu. Evet canlar, 16 ile 5'i çarptık, 80 yaptı. Şuradaki ifade artı değil eksi olacaktı. Onu yanlış yazmışız, düzelttim hemen. Şimdi ne oldu ifade? 80 eksi soru işareti oldu. 80 eksi soru işareti. Şimdi bak 80 eksi soru işaretinin ne olması lazım? 16 olması lazım. Neden? Burası 16 çünkü buranın da 16 olması lazım. Öyleyse ben 80'den kaç çıkarırsam 16 yapar. Bunu bulmak için de 80'den 16'yı çıkarmam lazım. Tamam mı? 80'den 16'yı çıkarıyorum. 0'dan 6 çıkmaz. Buradan bir 10'luk aldık. 7 10 oldu. 10'dan 6 çıktı. 4 kaldı. 7'den 1 çıktı. Kaç kaldı? 6 kaldı. Demek ki burası kaçmış canlar? Soru işaretimiz 64'müş. Bakalım 80'den 64 çıkarsa 16 kalır mı? Evet. 80'den 64 çıkarsa 16 kalır. Demek ki doğru yapmışız diyoruz. Şimdi ikinci işlemimize gelelim. 5 çarpı 4 artı 32 eşittir 40 bölü 20 artı soru işareti. Şimdi ne yapalım? Önce eşitliğin bildiğimiz tarafını bir yapalım değil mi? 5 kere 4, bak önce toplamayı yapmıyorum, çarpmayı yapıyorum. Unutma, tamam mı? Çarpma veya bölme, sonra toplamaya çıkarma. 5 kere 4 20 artı 32. Toplayalım hemen bunları da. Kaç yaptı? 52 yaptı. 52 eşittirimi koydum. Sonra 40 bölü 20 demiş. Sıfırlar gitti. 4'te 2 kaç defa? 2 defa. O zaman burası 2. Getirdik, artı soru işaretimizi de koyduk. Evet. Şimdi diyor ki 2'ye kaç eklersem 52 olur. Değil mi? Bunu soruyor bana. Kaç eklersem 52 olur? Onun için de 52'den 2'yi çıkarmam lazım. Çıkaralım. 51, 50 değil mi? Ya da diğer şekilde yazalım uzun uzun. Hadi 50 yaptı. Soru işareti demek ki neymiş canlar? 50'ymiş. İşte bu kadar basit. Tamam mı? Biraz karışık geliyor başta biliyorum ama sonra daha da iyi olacak o, eminim. Şimdi 874.359 çarpı soru işareti eşittir 50 bölü 10 eksi 5. Hocam ne yaptınız? Siz de iyice abarttınız mı diyorsunuz. Aslında böyle bir işlem tabii ki de sormayacaktım size. Yani burada anlatmak istediğim şey başka bir şey. Neymiş o? Şimdi görelim bakalım. Şimdi eşitliğin sağ tarafını bildiğim tarafı yapıyorum önce. Bak böyle bir işlem gördüğümü korkmuyorum, tamam mı? Direkt başlıyorum yapmaya. Bildiklerimden gidiyorum yani. Tamam, yapamazsan canın sağ olsun ya. Değil mi? Şimdi 50 bölü 10 dedik, tamam mı? Sıfırlar gitti. Demek ki 50 bölü 10 kaçmış? 5'miş. Allah Allah. 5'ten de eksi 5 var burada. 5'ten de 5'i çıkar diyor. 0. Aa, bak burası 0 kaldı. O zaman burası 0 ise burada 0 olması lazım. Buranın 0 olması için ben bir sayıyı kaçla çarparsam 0 yapar? 0'la çarparsam, değil mi? Burası kaç olursa olsun önemli değil. Yani 0'la çarptıktan sonra sonuç 0 olur. Demek ki soru işaretimiz de 0'mış canlar. Tamam. O yüzden böyle bir sayı yazdım oraya. Şimdi anladık mı? Şimdi gelelim diğer alıştırmamızda devam edelim. Evet canlar, diğer sayfadaki sorularımızı buraya yazdım. Çok karışık olacaktı çünkü. Şimdi devam ediyoruz. 42 eksi 18 çarpı 2 artı 4 eşittir soru işareti artı 9. Bilmediğimiz tarafı ne yapmıyoruz? Önce dokunmuyoruz. Şimdi 42'den 18'i mi çıkaracağım, yoksa çarpacağım mı, yoksa toplayacağım mı? Önce ne yapıyordum? Canlar çarpıyordum değil mi? Öyleyse biz de çarpalım. 18 ile 2'yi çarparsak ne yapar?
36 yapar. 2 kere 8 16, elde var 1. 2 kere 1 2, 1 de elde 3. Şimdi 42'den 36'yı çıkaralım. Kaç yapar? 6 yapar. 6 ile 4'ü toplayalım. Kaç yapar? 10 yapar. Demek ki 10 eşittir soru işareti artı 9. 9'a kaç eklersem 10 eder. 1 eklersem eder. Demek ki soru işaretimiz 1'miş diyoruz canlar. Biraz hızlı oldu biliyorum ama zamanla siz de alışacaksınız. 180 bölü 3 eşit değildir demiş bu sefer. 20 çarpı 2 artı 5. Şimdi 180'i 3'e böleceğiz değil mi? Ondan sonra burada bu işlemleri de yapacağız. Sonra ne yapacağız? Bakacağız nasıl eşitleyebiliriz? Ne tarafa ne ekleyebiliriz? Ona bakacağız değil mi? İşlemimiz bu şekildeydi. 180'de 3 kaç defa? 60 kere. Nasıl yaptın hocam hemen? Bak şöyle yaptım. Şuradaki sıfırı görmedim. 18'de 3 kaç kere? 3, 6, 9, 12, 15, 18. 6 kere değil mi? Bu gitti. Burası 6 kaldı. Yanında 0 vardı. 60 etti. İşte bu kadar. Tamam mı? Eşit değildir demiş. 20 çarpı 2. 2 kere 0 0. 2 kere 2 4. Sonra artı bir de 5 var burada. 40 artı 5 de 45 eder. 45'e kaç eklersem 60 eder ya da 60'tan kaç çıkarırsam 45 kalır diye düşünmemiz lazım. Bu tarafa ne yazabilirim? İkisinin arasındaki farkı bulayım önce. 60 eksi 45. 0'dan 5 çıkmaz. Bir onluk aldık. Burası 10 oldu. Burası 5 kaldı. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. 5'ten 4 çıktı. 1 kaldı. Demek ki 15 eklemem ya da 15 çıkarmam gerekiyor buradan. Öyleyse şöyle diyeceğiz. Buraya artı 15 olur. Eklersek ya da bunu eklemekten vazgeçip 60 eksi 15 yaparız. Değil mi? O şekilde de 45 olur veya buraya 15 ekleyip buraya 60 da yapabiliriz. Yani eşitliğin sağ tarafına yazıyla yazacak olursak bunu eşitliğin sağ tarafına 15 eklenir ya da eşitliğin sol tarafından 15 çıkarılır şeklinde söylememiz gerekiyor sevgili canlar. Soru geliyor. Hazır mıyız? Ve geldi. Şimdi canlar 40 bölü 2 artı 5 eşittir 10 çarpı 3 eksi soru işareti. Soru işareti kaç olmalı? Yorumlara yazalım. Beğen, paylaş, bildirim aç, cansın. Tamam mı? Şimdi bak önce ipucu vereyim burada. Ne yapıyorduk? Çarpma ve bölmeleri yapıyorduk. Tamam mı? Ondan sonra bilinen tarafı yapıyorduk. Sonra soru işaretini buluyorduk bir şekilde. O kadar anlattık artık nasıl bulduğumuzu bulursunuz, tamam mı? Yorumları yazıyoruz. En güzel yorumu ne yapıyoruz? Sabitliyoruz. Sonraki derslerimizde tekrar görüşürüz canlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.